Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ölçü ve tartıda başkalarının hakkını eksik verenlerin vay haline. Onlar insanlardan ölçerek bir şey aldıklarında tam alırlar. Ama onlar ölçerek veya tartarak bir şey verdiklerinde eksik verirler. Bunlar büyük bir günde hesap vermek için dirileceklerini bilmezler mi? O günde insanlar alemlerin Rabbinin huzurunda dururlar. Hayır, onların sandığı gibi değil. Kötülerin yazısı Siccin'dedir. Siccin'in ne olduğunu sen ne bilirsin? O, Allah'ın emriyle yazılmış bir kitaptır. Yalanlayanların o gün vay haline. Onlar ki hesap ve mükafat gününü yalanlarlar. Ki onu ancak haddini aşan ve günaha düşkün kimseler yalanlarlar. Ayetlerimiz onlara okununca bunlar eskilerin masallarıdır derler. Hayır, onların düşündükleri gibi değil. Onların yaptıkları işler pas gibi kalplerinin üzerini kaplamıştır. Hayır, o gün onlar Rablerinden, onun rahmetinden perdelenmişlerdir. Sonra onlar hiç şüphesiz cehenneme girerler. Sonra da onlara yalanlayıp durduğunuz budur işte denilir. Hayır, onların düşündüğü gibi değil. İyilerin yazısı da illiyindedir. İlliyinin ne olduğunu sen ne bilirsin? Hakk'ın emriyle yazılmış bir kitaptır. Allah'a yakın olanlar o kitabı görürler. Şüphesiz ki iyiler kalıcı nimet içindedirler. Koltuklar üzerinde oturup cennet nimetlerini seyrederler. Yüzlerinde nimetin sevinç ve şenliğini fark edersin. Onlara mühürlü, saf, halis bir içki sunulur. Sonu misktir. İçtikten sonra misk kokusu bırakır. Artık imrenenler buna imrensinler. Karışımı da tesnimdendir. Tesnim, cennette bir pınardır ki, Allah'a yakınlaştırılmış olanlar ondan içerler. Suçlular, dünyada iman edenlere gülerlerdi. Onların yanlarından geçtiklerinde birbirlerine kaş göz işareti yaparak onlarla alay ederlerdi. Ailelerine döndüklerinde alaylarından dolayı keyifli ve neşeli dönerlerdi.
Onları iman edenleri gördüklerinde bunlar sapık kimselerdir derlerdi. Halbuki onlar müminlere bekçi ve gözetleyici olarak görevlendirilmişlerdi. Müminleri denetlemekle görevli değillerdi. Bugün kıyamet günü ise iman edenler kafirlere gülerler. Koltuklar üzerinde kafirleri seyrederler. Kafirler yaptıklarının karşılığını aldılar mı?